Bir süre önce gözaltına alınan, tutuklanan gazeteci Tolga Balcılar'ı Adalet Bakanlığı'na başvurarak almış olduğumuz izin çerçevesinde bugün tutuklu olduğu hapishanede ziyaret ettim. Kendisiyle uzun bir sohbetimiz oldu. Gerçekleştirmekte olduğu açlık grevinin etkisiyle oldukça yorgun olduğunu, ancak zihni durumunun çok berrak olduğunu, net olduğunu gördüm. Kendisi bana kapsamlı olarak olayların nasıl geliştiğini, kimlerin nasıl bu süreçte rol oynadığını, nasıl tehdit edildiğini, kimler tarafından bu tehditlerin gerçekleştirildiğini tek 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 anlattı. Bu tutuklamanın kamptan kaçan, Osmaniye'deki kamptan kaçan Afganlarla, Afgan kaçaklarla ilgili olmadığı bir kez daha ortaya çıktı. Osmaniye'de önümüzdeki süreçte devletin bütün yetkili kurullarının ve adaletin araştıracağı bir suç sürecinin olduğu gözüküyor. Burada Tolga Balcılar'a karşı kurulan bir FETÖ benzeri, FETÖ'cü değil, FETÖ'yü taklit eden bir kumpas süreci olduğu çok açık. Adalet de bunu ortaya çıkartacak. Bakın, altını çizerek Türk kamuoyu karşısında ifade ediyorum. Bu sürece illegal şekilde müdahil olan herkes bir gün Türkiye'de hukuk sistemi kurulduğu zaman, ki çok uzun bir zaman geçmeyecek bunun için, bugün yaptıklarından dolayı çok pişman olacak. Tolga Balcılar'la yapmış olduğumuz konuşma sonrasında kendisini açlık grevinden vazgeçirdim. Ancak bundan sonraki aşama yeni bir mücadele süreci olacak. Hem hukuki hem siyasi anlamda. Zafer Partisi olarak Tolga'nın arkasında olacağız ve bu konuda Tolga'ya yapılanların gerçek nedenini bilerek arkasında olacağız. Kurulmaya çalışılan yeni kumpasların da farkında olarak bu mücadeleyi vereceğiz. Ben bir Ergenekon zanlısı olarak FETÖ'yle yıllarca mücadele ettim ve sonunda Ergenekon, Balyoz, casusluk vesaire kumpaslarının hepsi tarih çöplüğüne gitti ve bu kumpasları kuranların hepsi de şimdi hapishanede. Bugün Osmaniye'de benzer kumpasları FETÖ'yü taklit edip kuranlar da bir daha akıllarını başlarına alsınlar ve düşünsünler. Ve basın özgürlüğüne yaptıkları saldırının gerçek nedeninin de Afgan sığınmacılar meselesi olmadığı, başka akçeli işler olduğu çok açık gözüküyor. Bakalım hukuk mu daha güçlü, siz mi daha güçlüsünüz ortaya çıkacak. Hepinize teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa ve bu soruları sormaya cesaret varsa arkadaşlar, ne yazık ki cesur olmak için, cesur olmak için gerek gerekmiyor.
Efendim ben bir şey soracaktım.
Buyurun sorun.
Geçen e, geldiğinizde de bir basın arkadaşımız sormuştu. Hasan e, Bey'le ilgili askerine silah kaçakçılığıyla ilgili bir davasının olduğu söylendi. Bu ne kadar doğru, ne kadar yanlış? Bilginiz var mı bu konuyla ilgili?
Beş kişinin, beş kişinin yapmış olduğu bir e, galiba suç duyurusu varmış.
Takip
Osmaniye'den gitmiş yapmışlar. Kimlerin yaptırdığını ben de doğrusu çok merak ettim. Bundan dolayı tutuklanmış mı? Hayır. İki şeyden dolayı tutuklanmış. Şu anda tutuklu. İki suç izafe ediliyor. Ee, ve bunların da neler olduğu açık. Birincisi Afgan mülteci haberi, sığınmacı haberi pardon. Aslında onlar sığınmacı bile değil, kaçak. Halkı kin ve nefrete teşvikten. Halbuki bu T C K'ya aykırı. Afganlar ne zaman bizim halkımız oldu? Suriyeliler bizim ne zaman halkımız oldu? Bu suçlamayı yapan savcı Türk halkının içine ne zaman Afganları kattı? Hangi hukuki belgeyle, bilgiyle, sosyolojik, psikolojik kriterle kattı? Bundan dolayı tutuklamayı yapan hakim Afganların ne zaman Türk halkının parçası olduğuna karar verdi? İkincisi ise terörle mücadelede ismi geçen bir emniyet müdürünün isminin açıklanması. Bundan dolayı. Doğru mu arkadaşlar? Evet. Biz de bundan dolayı buradayız. Ve bundan dolayı da bunlardan dolayı da burada olmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Sordum. Aynı soruyu soracaktım.
Sor. Tamam. Sağ ol.
Şimdi Sayın Genel Başkanım öncelikle
Bakın biraz önce FETÖ tarzı kumpaslardan bahsettim. Çok acemice kumpaslardan. Biz FETÖ'yü gömdük kardeşim. Tamam, biz FETÖ'yü gömdük. FETÖ'yü taklit edenler daha FETÖ'ye göre çocuk bahçesinde oynuyorlar.
Şimdi Sayın Genel Başkanım öncelikle Afgan diyorsunuz. Kentin valisi çıktı. Bu haberi hepimiz yaptık.
Hı hı.
Afgan değil, Suriyeli göçmen dedi. O geceki olayla ilgili.
Göçmen kavramı da yanlış. Bak Sayın Vali'ye buradan söyleyeyim.
Evet.
Türk kanunlarına göre göçmen bir tek Türk soylular için kullanılabilecek bir hukuki kavram. Türkiye'de bulunan Suriyelilerin iki üç temel statüsü var. Bunların içerisinde göçmen yok. Tamam. Ha, kaçanlar Suriyeli miymiş?
Evet.
Afgan değil miymiş? Tamam, güzel. Bunu yapmak basın hürriyeti çerçevesinde haber yapmak hepinizin hakkı. Yapabilirsiniz. Tamam.
Sayın Genel Başkanım, bir de şeyi sormak istiyorum.
Peki.
Ee, Hasan Tolga Balcılar'la ilgili basın mensubu olmadığına dair bir haberler çıktı. Biz de araştırdık. Gerçekten basın mensubu değil şu an için. İlimizde üç tane e, cemiyet var. Hiçbirisine kayıtlı değil. Hasan Bey ile ilginiz, partinizle ilgili herhangi bir ilişkisi var mı? Yani üyeliği var mı?
Yok, hayır.
Yoksa sıradan bir insanın haksızlığa uğramasından dolayı mı buradasınız?
Şimdi ee, partimizle bir ilişkisi yok. Ondan sonra. Ama e, bugün öğrendim. Hülaki Balcılar'ın e, yeğeniymiş. Hülaki Balcılar babamın dava arkadaşı. Rahmetli Türkeş'in dava arkadaşı. Adana'da Milliyetçi Hareket Partisi'nin eski il başkanı. Bizim saydığımız, sevdiğimiz büyüklerden bir tanesi ama bunu da bugün öğrendim. Tamam. Durum budur arkadaşlar. Ha bir de şunu söyleyeyim. Ee, evet, olmayabilir gazeteci ama yapmış olduğu haber bir gazetecilik haberi.
İptal ettiler.
Bir internet sitesinde haberler yapıyor. Tamam. Yani sizin meslektaşınız, siz de biliyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Eşimin turkuaz basın kartı vardı.
Ya.
Bu olaylardan sonra iptal ettirdiler.
Tamam.
Ne zaman oldu bu?
E, süreci e,
Bildiğimiz kadar sarı basın kartı var zaten.
Evet.
evet sarı da var, turkuaz da var.
Tamam. Tamam. Var mı?
Türkiye Cumhuriyeti Başkanlığı'na bağlı.
Tamam. Başka soru?
FETÖ benzeri bir kumpasa kurban gitti dedi.
FETÖ taktiklerini kullanan bir kumpas sürecini görüyoruz biz.
Bundan size bilgilerini verdim ya da isim isim verdim mi?
Her şeyi verdi. Ben de hayır, hayır açıklamayacağız öyle.
Ya da bunu açıklayacak mısınız?
Her söylenilen açıklanır. Notlarımızı aldık. Biz, biz de araştırmasını yapacağız.
Araştırma yapılacak.
Ondan sonra onun perspektifinden konuyu din, dinledik. Ee, ve biz de onu incelemeden her şey doğru dememiz mümkün değil ama bu tutuklamayı gerçekleştirecek neden yok ortada. O zaman başka nedenler var demektir. Tamam. Bakın arkadaşlar, kasap düştü, dükkanı açmış, et satmıyorsanız başka şey satıyorsunuz. Doğru mu? Evet. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.